Microsoft Power B I ile geliştirilmiş çözümümüz, stratejik kararlar almanız için değerli insan kaynakları içgörülerinin kilidini açmanıza yardımcı olur. Agile H R Analytics'in sunduğu avantajlara bakalım. Tüm insan kaynakları verileriniz tek bir raporlama ortamında toplanır. Kurulum hızlı ve kolaydır. Minimum I T desteği ile süreçlerinizi kolaylaştırır. Microsoft ortamınızda tam bulut entegrasyonu sağlar. Esnek güvenlik ayarları ile erişim özelleştirilebilir. Uygun maliyetli ve esnek paket seçenekleri sunar. İşletmenizin geleceği için sağlam insan kaynakları temelleri oluşturun. Manuel raporlama süreçlerine son verin. Operasyonel raporlama süreçlerinizi kolaylaştırın. Veriyi stratejik bir araca dönüştürün. Veri toplama ve modelleme, dashboard ve raporlama, self-service analitik, tahminsel analitik, veri tabanlı kararlar sayesinde H R Analytics ile insan kaynakları süreçlerinizi bir üst seviyeye taşıyın. Veriye dayalı çözümlerle hem bugünü anlayın hem de geleceği planlayın. Gerçek zamanlı yönetim panoları, ileri analitik çözümler ve sürekli destekle iş süreçlerinizi optimize edin. Farklı veri kaynaklarını birleştirerek veri akışınızı otomatikleştirin ve operasyonlarınızı kusursuz hale getirin. Workday, S A P SuccessFactors, Oracle H C M, Zoho People, A D P Workforce, Excel gibi popüler insan kaynakları sistemleriyle kolayca entegre olup verilerinizi birkaç hafta içinde aktif kullanıma geçirebilirsiniz. A P I entegrasyonu ve veri ambarı bağlantılarıyla tam otomasyon sağlayarak süreçlerinizi hızlandırın ve verimliliği artırın. Son olarak raporları keşfedelim. Özet raporu, işe alım raporu, işe yerleştirme raporu, çeşitlilik raporu, trend raporu, maaş raporu, performans raporu, eğitim raporu, izin raporu, devamsızlık raporu, işten ayrılma raporu, çalışan devir raporu, ayrılma tahmini raporu, Nine Box raporu, Magic Four Box raporu, denetim raporu. İnsan kaynakları stratejinizi bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Ücretsiz danışmanlık toplantısı için şimdi bizimle iletişime geçin.